Herkese merhaba. Fonlarda beklenen oldu ve stopaj avantajı uzatılmadı. Dün akşam gelen resmi gazetede yayınlanan kararla beraber fonlarla ilgili olarak stopaj avantajının uzatılacağına dair bir ibare olmadığından fonlarda stopaj eski versiyonuna döndü. Yani baktığımızda e, eski e, şekilde uygulandığı gibi fonlarda yüzde on stopaj uygulanmaya devam edecek. Şöyle bir tabloya e, hızlıca bakalım. Para piyasası fonlarında otuz Nisan iki bin yirmi dörde kadar alınanlar yüzde sıfır stopaj olarak devam edecek ama otuz Nisan iki bin yirmi dörtten sonra alınan, yani bir Mayıs itibariyle alınanlar, otuz bir Ekim'e kadar alınmış olanlar satıldıkları zaman yüzde yedi buçuk stopaj olacak. Yeni alınanlar, yani bir Kasım itibariyle, tarihi itibariyle alınanlarda stopaj yüzde on olarak uygulanmaya devam edecek. Dolayısıyla eski e, tabloya geri dönmüş olduk. Hisse senedi yoğun fonlarda herhangi bir değişiklik yok. Hisse senedi yoğun fon ibaresi gördüğünüz fonlarda sıfır stopaj devam ediyor. Serbest hisse senedi yoğun fon, çünkü son dönemde özellikle arbitraj ve mutlak getirili fonlarda sıfır stopaj e, çok ön plana çıkıyordu. Bu fonlarda sıfır stopaj devam ediyor. Burada bir değişiklik yok. Değişiklik olanları aslında kırmızıyla da işaretledim. Para piyasası fonları, borçlanma araçları fonları, kısa vadeli, orta vadeli, uzun vadeli borçlanma araçları fonları, fon sepeti fonları, yani yabancı ve döviz e, ibaresi içermeyen mesela teknoloji fon sepeti fonları vardı, emtia fon sepeti fonları vardı. Bunlar stopaj avantajından faydalanıyordu. Artık bu stopaj avantajı kalmayacak. yüzde on stopaj olarak devam edecek. En çok e, belki son dönemde öne çıkan altın fonları. Altın fonları da ve bununla ilgili daha önceki videoda da söylemiştim. yüzde yedi buçuk stopaj avantajı e, kaldırılabilir demiştim ve aynı şekilde altın fonlarında da yüzde on stopaja geldiğimizi söyleyebiliriz. Özetle baktığımızda aslında yirmi üç Aralık iki bin yirminin öncesine döndük. yirmi üç Aralık iki bin yirmi öncesinde tüm fonlarda hisse senedi yoğun fonlar hariç yüzde on stopaj uygulanıyordu ve bu şekilde uygulanmaya devam edecek. Tabii hisse senedi yoğun fonların yanında bir de yüzde elli bir hisse senedi içeren ve bunu izahnamesinde belirtilen, e, fonlarda bir yıl elde tutulursa, işte N R C gibi, T C D gibi bu fonlarda sıfır stopaj devam ediyor. E, bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Tekrar tekrar vurgulayalım. Eski tarihli aldığınız fonlarınız varsa, yani otuz Nisan öncesi aldığınız fonlar varsa stopaj, e, sıfır olarak uygulanacak. bir Mayıs'ta otuz bir Ekim arasında aldığınız fonlar varsa orada yüzde yedi buçuk stopaj uygulanacak. Yeni aldığınız fonlarda yüzde on stopaj uygulanacak. Bunu nasıl belirliyor, e, sistem derseniz, ilk giren ilk çıkar mantığıyla ilk aldığınız fonlar ilk satılacağı için Orada e, ilk çıkacak olanlar e, tarihe göre stopaj belirleniyor olacak. O yüzden e, ilk sattığınız e, fon stopajsız veya yedi buçuk stopajda olacak ama yeni alıp sattığınız fon yüzde on stopajda olacak. Buna da dikkat etmekte fayda var. Herkese bol kazançlı bir gün diliyorum. Kendinize iyi bakın.